Black Pepper Gaming kanalından herkese merhaba. lspdfr modun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün jandarma asayişi olarak görev yapacağız. Yetkisiz ve izinsiz bir şekilde silahlı zırhlı askeri bir yabancı konvoy bu yoldan geçmek üzere ihbar aldık. Dolayısıyla kendilerini durduracağız. Jandarma olarak buraya hemen bir bariyer oluşturalım. Şöyle, hatta biraz daha öne geleyim. Şurası iyi. Bu tarafa biraz geleyim. Okey. Bu şekilde bir bariyer koyalım buraya. Şimdi bir de şuradan koni de yerleştireceğim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kendilerini bekliyoruz. Buradan geçecekler. Kendilerini durduracağız. Bu arada katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan ve bana destek olan Ayaz ve Esra'ya buradan teşekkür ediyorum. Kendilerine sevgilerimi yolluyorum. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız takip zilini açmayı unutmayın. Şimdi bu tehlikeli konvoyu bekliyoruz. Bu konvoyu durduracağız. Konvoy bu yöne doğru geliyor şu anda. Bir helikopter de var. Silahlı bir askeri helikopter, askeri bir konvoy. Bekliyoruz. Geliyorlar. Jandarma orada kal.
Back away from that car.
Belgeni göster. Hey! Silahını at. Hey! Beyler herkes siper alsın.
Şu helikopteri bir halletmem lazım. Teslim ol. Eyvah, kendi askerimi de vurdum ha. Temizledik mi? Hemen buraya bir itfaiye çağıracağım. Of, patladı.
Fire truck, assistance required on Great Ocean Highway.
İtfaiye istiyorum. Bizim askerler yaralandı. Beyler hemen müdahale edin. Ambulans da geliyor yolda. Askerlere müdahale ediyor. İtfaiye. Bizden 1, 2, 3 asker yaralandı. Hatta 4. Ambulans acele et, acele et.
We might be too late.
Ben bir ambulans daha çağırayım buraya.
Stay calm. I can save you.
Bir ambulans daha istiyorum buraya.
Ambulance, assistance required on Great Ocean Highway.
Jesus Christ. Let's do this.
Şu şeyi kaldırayım ben, bariyeri.
They didn't make it.
Okey, bir ambulans daha geldi.
Ah, could be worse. Here we go.
Check for a heartbeat.
Bir askerimiz kurtuldu.
187 was not turned. Ah, we lost him.
Bir askerimiz daha kurtuldu.
Get over there, stat.
Give them some room. Oh, Jesus, we lost them.
İyileşeceksin asker.
I did everything within my power.
Come on, let's go.
I see the body.
Düşman askerleri kontrol ediyorlar.
Close. Damn it. Give me a chance.
Oh, might as well get the body bag out.
City of Saints? More like City of Dead.
Didn't get here in time.
Bir ambulans gidiyor. Başka kimse kaldı mı? İtfaiyenin de işi bitti galiba. Şimdi
No, this one's gone.
olay inceleme çağıracağız buraya.
Assistance required on Great Ocean Highway.
Bu bölgeye bir olay inceleme istiyorum. Şu bariyerleri kaldıralım. Bu arada bariyerleri kaldırdım.
I hear that, friend. Yeah, thanks.
İtfaiye gidiyor.
Mom's right.
İtfaiyenin işi bitti.
I should move to Vice City.
Şu aracı ben alayım şöyle. Buraya bir çekici çağıralım. Bunları çeksinler.
Flatbed. Assistance required on Great Ocean Highway.
Bu otoyola bir çekici istiyorum. Çekici gelsin şimdi. O temizlendi. Çabuk hızlı oldu. Çekiciye ihtiyaç kalmadı. Tamamdır. Cesetler toplanıyor şimdi. Cesedin bir tanesi de yandı. Burayı temizliyoruz. Hadi yolu açacağız.
Vay anasını ya. İki asker kaldık bu arada. Kala kala iki asker kaldık. Ama düşmanı yok ettik. Son bir ceset kaldı. O orada da varmış. Bakayım. O bir tane de burada varmış. Düşman asker. Onu da alıyorlar. Tamamdır, bitti. Yol açacağız. Okey. Son ceset de alındı. Tamamdır. Burada işimiz bitti artık. Yol açacağız şimdi. Yolu açtık. Tamamdır. Kademeli bir şekilde yolu açtık. Burada işimiz bitti. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.